Herkese merhabalar sevgili Akrep Burcu arkadaşlarım, tarot mesajlarına hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Nasılsınız? İyi misiniz? Herkes iyidir umarım, sağlığınız ve keyfiniz öncelikle yerindedir. Evet, bugün haftalık açılımlarımızı yapıyoruz. Bu haftanın enerjilerine bakacağız, değerlendireceğiz. Bakalım kartlarımız sizler için neler söyleyecek. Yükselen ve ay burçlarınıza da bakmanızı tavsiye ederim aynı zamanda. Evet, şimdi kartlarımızı oluşturalım bakalım. Bu hafta nasıl bir hafta akrepler için? Sevgili Akrep Burcu arkadaşlarıma en doğru ve en net mesajları vermeye niyet ediyorum. Bu hafta neler olabilir? Akrep Burcu. Evet sevgili akrepler. Akrep Burcu olası gelecek. <clears throat> Evet, son deste Akrep Burcu. Evet. Hazır mıyız canlar? O majör bir kart, ay kartıyla bir açılış yaptık arkadaşlar. Biraz ses geliyor, kusura bakmayın. Evet arkadaşlar, ay kartı bize sezgileri söyler. Biraz böyle sezgilerinize kulak vermeniz çok değerli olacak. Yani karar aşamaları varsa hayatınızda, bir takım durumlar varsa biraz bunlarla alakalı sezgilerinize güvenmeniz çok değerli olacak. Aynı zamanda rehber rüyalar görebilirsiniz bu zaman diliminde ay kartıyla birlikte gelecekten haber veren Rüyalar olabilir. Tabii ay kartı aynı zamanda korkularla yüzleşmektir arkadaşlar. Hayatınızda bir yüzleşme oldu mu bilmiyorum yakın zamanda ya da bu zaman diliminde olabilir. Hani sanki bir şeyler ortaya çıkacak, sanki o sıkıntılı süreçlerle alakalı bir yüzleşme olabilir hayatınızda. Belki ilişki hayatınızda, belki evlilik hayatınızda, belki arkadaşlarınızla olabilir. Her şeyle herkesle olabilir arkadaşlar. O yüzden yüzleşmeler ben her zaman söylüyorum iyidir. Çünkü eteğinizdeki taşları bırakırsınız, ondan sonra o enerji de zaten miadını doldurur arkadaşlar. Evet. Ay kartı biraz da böyle hani ay kartının bir karanlık yönü vardır, bir de aydınlık yönü vardır biliyorsunuz. Burada özellikle önünüzü göremediğiniz durumlar varsa hemen acele etmeyin, hemen karar vermeyin arkadaşlar. Biraz düşünün, taşının, ondan sonra sezgilerinize de güvenerek bir şeylere adım atma zamanı olabilir. Yani çünkü ay kartı biraz kafa karışıklığıdır. Biraz böyle karmaşa içinde olmaktır. O yüzden biraz sıkıntı çekiyorsanız biraz durun, dinlenin. Ondan sonra o yapmak istediklerinizi hayata geçirin ondan sonra. Evet, devam edelim bakalım. Oo arkadaşlar, bir majör kart daha. Şeytan kartı çıktı. Burada ego diyor. Tabii ego şeytan aslında aynı şey. Biraz bağımlılıklara dikkat çeker bu kart arkadaşlar. Hani bağımlısı olduğunuz bir şey var mı? İçki, sigara, alkol ya da çok farklı durumlar da olabilir. Yani burada isteyip de bırakamadığınız durumlar söz konusu. Hani belki o cesareti bulamıyorsunuz. Belki hayatınızda bir ilişki var ama istemediğiniz bir ilişki, size hizmet etmeyen bir ilişki ama ondan ayrılamıyorsunuzdur. İşte bunlar bağımlılıklardır arkadaşlar. Biraz böyle bir durum varsa, biraz önce söylediğim gibi zararlı alışkanlıklarınız varsa onlardan artık kurtulma zamanı. Ego kartıyla, yani şeytan kartıyla. Biraz yanılsamalar olabilir hayatınızda. Biraz böyle fazla materyalist tarafta kalmış olabilirsiniz. Çünkü bizim manevi bir tarafımız da var. Onu biraz hani es geçmiş olabilirsiniz. Ve tabii ki burada da diyor bağımlılıklar diyor. Bağımlılıklarınızdan kurtulmanız bu zamanda çok değerli olacak. Bu kart çıktığına göre de demek ki o kötü alışkanlıklardan kurtulacaksınız arkadaşlar. Çünkü burada gölge yönünüz var. Hani bir iyi tarafımız vardır, bir de gölge yönlerimiz vardır hepimizin. Siz sanki bazı arkadaşlarım o gölge taraftasınız. O yüzden biraz daha Bu bağımlılıkları artık bırakma zamanı. Bakın burada bir kafes var. Yani özgür değilsiniz. Çünkü bağımlısınız. Hani bağlılık değil de bağımlılık. Evet. Devam edelim bakalım. O arkasından da su kralı çıktı arkadaşlar. Şimdi burada su kralı çıktı. Su kralı şifadır. Sanki burada şifalanıyorsunuz arkadaşlar. Tam bunun yanında çıkmış. Evet ve kral kartı çıkmış. Aynı zamanda ikili ilişkilerde zirve bir aşkı temsil eder. Tabii kral kartları, kartlar büyüdükçe etkileri de daha fazla oluyor. O yüzden burada hayatınızda sanki öyle biri girecek ki hayatınıza, o sizi şifalandıracak da olabilir bakın. Evet, yani ayağınıza gelebilir. Kişiyi de şöyle söylüyor: şefkatli, anlayışlı ve güvenilir biri sanki hayatınıza girecek. Bu bazılarınız için ikili ilişkilerde olabilir. Bazılarınız için de arkadaş ilişkileri olabilir. Yani her yönde olabilir arkadaşlar. Sevdiğiniz, sevildiğiniz, bağımlı değil de bağlı olduğunuz bir ilişki geliyor sanki size. Ve tabii burada da sezgiler vardır arkadaşlar. Yani biraz kartlar size bir şeylerden arın diyor. Sana iyi gelmeyen, sana hizmet etmeyen şeylerden arın diyor. Ondan sonra hayatında belki ne bileyim ilişkiler anlamında ya da farklı durumlarla da güzel şeyler olacak hayatınızda. Burada da rehber rüyalara dikkat. Evet. Sezgilerinize güvenmeniz gereken bir haftadasınız arkadaşlar. Sevgili akrepler. Zaten akreplerin de öngörüleri iyidir. Bir su grubu olarak. Ama biraz dediğim gibi bazı arkadaşlarım ego çalıştırıyor olabilir. Tabii ki hayatımızda biz her şeyi deneyimliyoruz. Zaten buraya deneyimlemek için geldik. O yüzden bunları da aslında görmemiz ve ondan sonra cebimize koyup yolumuza devam etmemiz gerekiyor arkadaşlar. Bunlar da bir öğreti aynı zamanda. Ve Aziz kartı çıktı. Aziz kartı bilgelik ve olgunluğu temsil ediyor. Böyle bilge bir kişiden bir yardım alabilirsiniz belki arkadaşlar. Size bir ne bileyim dokunuşu olabilir ya da bir rehber olabilir ya da tanıdığınız bir kişi olabilir. Hani büyük bir üstattan ya da böyle gerçekten özü sözü birbirinden bir destek alabilirsiniz hayatınızda. Diyor ki bakın, bilgelik ve olgunluk, düşünerek ve olgunca hareket eden, ne istediğini bilen bir eril enerji.
Tabii biraz yaşı yüksek bir eril enerji. Bazen fiziken yaşça büyük veya sözü geçen bir zat diyor arkadaşlar. Sanki size bir kişi, tanıdığınız kişi de olabilir bu, bir destek çıkacak bu anlamda. Bir de aziz kartı değişimleri sevmez. Yani hayatınızda biraz değişim dönüşüm noktaları varsa, çünkü değişmeyen tek şey değişimdir. O değişimlere de ayak uydurmanız gerekiyor. Değişim ve dönüşüm varsa hayatınızda. Çünkü bazen biz aynıda kalmak istiyoruz. Bir şeyleri değiştirmek istemiyoruz. Ama hayat bize döngülerle, ne bileyim, bitişlerle, başlangıçlarla bir şeyleri artık geride bırak diyor. Evet, buna da hazır olunuz. Ve dağ kartı çıktı. Dağ kartı biraz zorlukları temsil ediyor arkadaşlar hayatımızda. Demek ki ufak tefek zorluklar olabilir. İş hayatınızda engeller olabilir ya da ilişki hayatınızda engeller olabilir. Yani burada aşılması gereken zorluklar var. Ama tabii zorluklar da bizim için değerli. Çünkü dualite dünyasında hepsini yaşamak zorundayız ve buraya bir akitle geldik. Bunun hakkını vermemiz gerekiyor bu dünyadan geçerken. O yüzden zorlukları nasıl aşacağınızı düşünmek değerli. Hani oturup hayıflanmak değil de ya benim önüme engel çıktı, ben bunu aşamıyorum. Öyle atıl olarak durmaktansa onu nasıl geçebileceğinizi düşünmek. Evet, bu kartlar da zaten bize bunları gösteriyor. Evet, biraz güçlük olacak hayatınızda ama sorunlar da bir şekilde çözülecek. Diyor ki bakın, güçlükle çözülecek olan sorunlar. Ama bir şekilde o güçlükleri tabii o güçlüklerin tabii üstesinden geleceğiniz bir zaman dilimi. Bir şeyleri süpürüp atın arkadaşlar. Demek ki zamanı gelmiş. Süpürge kartı çıktıysa bir şeyleri hayatınızdan çıkarmanız gerekiyor. Burada da uyarmıştım bakın kartlarda. Hani değişime uyun diye. Demek ki hayatınızda size hizmet etmeyen ya da size köstek olan kişiler var ki bunları atmanız gerekiyor. Hayatından fazla olan ne varsa çıkartmak, köklü bir temizlik yapmak ve işe yaramayanlardan kurtulmak ve arınmak diyor bu kart arkadaşlar. Biraz arınma, ne bileyim size iyi gelmeyen kişilerden uzaklaşmak, belki onları hayatınızdan çıkartmak. Çünkü bazen gerçekten kişiler size köstek olabiliyor, sıkıntı verebiliyor. O yüzden onlarla biraz arayı, mesafeyi açmanız gerekiyor. Hani iş hayatındaysa bu, iş hayatında daha uzak durmak, çok fazla ne bileyim birlikte olmamak değerli olabilir, örnek veriyorum.
Oo, ne güzel çıkmış arkadaşlar. Bakın filizlenen bir tohum var burada. Hayatınızın bu döneminde sevgili akrepler, taze başlangıçlar geliyor bakın. Fresh start. Çok güzel. Evet. Ben de bir akrep olarak aldım, kabul ettim. Yükselen burcum akrep bu arada. Taze başlangıçlar, yeni adımlar. Sanki siz bir şeyleri oluşturmaya çalışıyorsunuz bu dönemde. Onlar da çok güzel size meyvelerini verecek. Yani ektiğinizi biçeceksiniz arkadaşlar. Evet, umarım güzel tohumlar ekmişsinizdir hayatınızda. Çünkü biz biliyorsunuz ne ekersek onu biçiyoruz. Yani patates ekersen domates biçemiyorsun bu hayatta. O yüzden güzel başlangıçlara hazır olun. Çünkü artık yeniye kucak açma zamanı sizin için. Devam edelim. Ay ne güzel çıktı arkadaşlar. İyileşme ve şifa, bakar mısınız? Burada da zaten şifa şifa demiştik. Demek ki gerçekten akrepler bir arınma döneminde. Burada bakın meditasyon yapmak, dua etmek, ne bileyim zikir çekmek. Siz kendi doğrultunuzda neleri istiyorsanız biraz kendi kendinize kalın. Dediğim gibi burada biraz yalnızlık da iyidir arkadaşlar her zaman için. Bir tefekkür hali de olabilir bakın. Bir iyileşme, bir şifa süreci sizi bekliyor. Evet, yaz dedi burada. Burada mevsimleri de söylüyor arkadaşlar bu destede. Demek ki yaz mevsiminde çok güzel bir şey olacak hayatınızda. Bakalım ne olacak? Evet, şimdi kıştayız tabii. Yaza çok var. Çünkü burada bu kartlar bunu temsil ediyor. Yazın hayatınızda güzel bir şeyler olabilir. Evet. Şimdi buradan da bir kart seçelim bakalım. Bulunmaz fırsat dedi arkadaşlar. Evet, diyor ki önünde önemli kapılar açılıyor. O kapılardan geçerek ilerle. Demek ki belki bazılarınız için iş, kariyer hayatında olabilir ya da istediğiniz doğrultuda ne varsa hayatınızda çok istediğiniz bulunmaz bir fırsat size geliyor arkadaşlar. O kapılardan geçerek sanki çok güzel şeyler olacak hayatınızda. Evet, geldik eril ve dişil. Bakalım ne diyor?
Eril diyor ki yalnız kalmak istiyorum. Arkadaşlar, eril kendine çekilmiş sanki, hiçbir şey yapmak istemiyor. Yalnız kalmak istiyorum diyen bir eril var. Dişillerde de sorumsuzluk var. Biraz sorumsuzca mı davranıyor dişiller? Evet. Şimdi soru cevap yapacağız arkadaşlar. 3 tane kart seçeceğim desteden. Üçüne de ayrı ayrı sorularınızı sorun. 1, 2 ve 3. Şöyle bir rezone olun. Ben sizi bekleyeceğim biraz. Evet, haydi bakalım açalım. Birinci kart belki dedi sorunuzla alakalı. Yani olabilir de olmayabilir de. İkinci kartınız yakında netleşecek dedi arkadaşlar. Üçüncü kartınızda biraz zamanı var diyor. Ama olacak. Evet, kartlarımızı değerlendirdik, açıkladık. Umarım doğru mesajlar gitmiştir. Her birinize yol ve ışık olmuştur. Kendinize çok çok iyi bakın. Yorum yapmayı unutmayın. Sevgiler.